Selamlar Metadistilland takipçileri. Ben Suat Özbaşak. Sizlere Metadistilland koleksiyonumuzdan nasıl N F T satın alabileceğinizi göstereceğim. Öncesinde bir MetaMask cüzdanı oluşturmanız gerekiyor. Google'a direkt olarak MetaMask yazarsanız cüzdanı Chrome veya Opera, hangi browser'ı kullanıyorsanız oraya eklenti olarak ekleyebilirsiniz. Sonrasında size on iki haneli bir kod verecek. Yani on iki kelimeden oluşan bir şifreniz olacak. Bu şifreyi katiyen kimseyle paylaşmayın. Bu şifreyi sizden isteyen kişiler kesinlikle dolandırıcıdır. Bu on iki haneli şifrenizi bir yere yazdıktan veya fotoğrafını çektikten sonra cüzdanınızı oluşturmuş olacaksınız. Burada direkt olarak Polygon ağı mevcuttu yanlış hatırlamıyorsam. Eğer değilse de aşağıda özel bir ağ ekleden veya ilave ağlardan buradan Polygon ağını görebilirsiniz. Direkt ekle dediğiniz zaman Polygon ağınız oluşmuş oluyor. Polygon ağı ile Ethereum ağı aynı zamanda AVAX ağı da aynı şekilde aynı cüzdan adresini kullanmakta. Direkt olarak şuradaki adres sizin adresiniz. Buraya bir kere tıkladığınızda adresiniz kopyalanıyor zaten. Direkt buradan kopyalayıp Binance, Gate nokta i o vesaire, B T C Türk gibi borsalardan bu cüzdanınıza Polygon aktarmanız gerekmekte. Daha sonra N F T satın alacağınız zaman herhangi bir N F T'yi seçiyorum ben. Direkt buradan Buy Now'a tıklayacaksınız. Sizden Polygon Ethereum'u isteyecek. Şu anda benim cüzdanımda sadece Polygon olduğu için ben bu N F T'yi satın alamam. Bunu alabilmem için direkt swap yapmam lazım. Swap'e tıkladığınızda ne gerekiyormuş gösteriyor zaten bize. Çift sıfır iki Polygon Ethereum'u olması gerekiyor bizde. Bunu da yapmak için direkt swap'e girdiğinizde üstte Polygon yazıyor. Altta token seç kısmına gelip buradan W E Th'i bulacaksınız. Direkt V E T H yazabilirsiniz de. Direkt en başta çıkacak. W E Th'i seçtiğiniz zaman burada miktar girmeniz gerekmekte. otuz Polygon girersem karşılığında bana sıfır nokta sıfır dört W E T verecek. Bu W E T de bu arada Wrapped Ethereum, yani sarmalanmış Ethereum. Polygon ağındaki Ethereum anlamına geliyor. Direkt sıfır nokta sıfır dört W E T bana yeterli. Ancak ben daha da düşüreceğim onu. on altı Polygon vereceğim. sıfır nokta sıfır yirmi üç küsuratlı bir W E T alacağım. Onaylıyorum. İşlem tamamlandı. Artık hesabımda aynı zamanda W E T de var. on dolarlık. Direkt buradan işlemi onaylamamı istiyor. Artık W E T'im olduğunu gördüğü için algıladı. Direkt cüzdanı açtığımda bana onay çıkıyor. Ben yine de size tekrardan gösteriyorum. Buy Now'a tıkladığınızda W E T'iniz varsa bu şekilde karşınıza bir işlem çıkacak. Bu işlemi de aşağıdan onaylayabilirsiniz. Onayladığınız takdirde N F T'nizi satın almış olacaksınız. Şu anda satın alındı. Gördüğünüz gibi owner olarak ben gözüküyorum. Bu owner'lık süreci bazen bir iki dakikayı bulabiliyor. OpenSea'nin yoğunluğuyla alakalı bir şey bu. Direkt bu şekilde N F T'nizi satın almış oluyorsunuz. Daha sonrasında burada List for Sale'a tıklarsanız direkt bu satın almış olduğunuz N F T'yi satışa koyabilirsiniz. Mesela ben sıfır nokta sıfır ikiye satın almıştım.
sıfır nokta sıfır dörde, hatta biraz daha yükseğe sekize satışa koyuyorum. Şu aşağıdaki one month yazan kısım kaç ay satışta durmasını istiyorsunuz onu soruyor. Ben altı ayı seçtim. Aşağıdaki bu yüzde kısmında da yüzde altı pay veriyorum ben Metadistilland'e. İstiyorsanız siz farklı bir rakam girebilirsiniz burada. Ancak yüzde altı pay gayet makul. Adamlar o kadar uğraşmış, çizmiş etmiş, N F T koleksiyonunu çıkarmış. Ben satış yaptığımda benden yüzde altısının Metadistilland'e gitmesini yadırgamıyorum. Normal bir şey diye kabul ediyorum. Complete listing diyorum. Daha sonrasında burada ilk işlem yaptığınızda sizden çok cüzi bir miktar para alıyor. Yani bir sent bile değil. Daha sonrasındaki N F T'lerinizi listelerken ama aynı koleksiyon içerisinde tekrardan bir para almıyor. Buradan onaylıyorum. Görmüş olduğunuz gibi N F T'miz listelendi. Direkt şuraya tıklarsam da burada zaten fiyatı görüyorum. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.